Herkese merhabalar, ben Gülçin, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda Trendyol'dan aldığım alışverişimi sizlere göstermek istedim. Aslında son zamanlarda yaptığım alışverişlerle birlikte bu video klasikleşmiş bir Trendyol videosu oldu. Ee, ben bu alışverişimi şimdi size göstereyim biraz. Bayağı da ağır. Bu şekilde şimdi birlikte paketleri açacağız. Ayrıca bu bir denemeli alışveriş videosu. Bütün e, paketten çıkan her şeyi üstünde denemeli olarak göreceksiniz. E, izlemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca aldığım her şeyi aşağıya link olarak bırakacağım arkadaşlar. Hem açıklama kısmında hem de sabitlenmiş yorum olarak linki orada bulabileceksiniz. Hadi bir an önce açmaya başlayalım. Ben de size biraz şeyinden bahsedeyim. Kargonun geliş süresinden falan bahsedeyim. E, ben bu siparişi pazar günü verdim. Pazar akşamdı. Pazartesi öğlen gibi kargo elimdeydi. Çok hızlılar gerçekten. Hem de bu sefer Trendyol e, Express değil de P T T getirdi. Yani ben de şaşırdım. Normalde hiç bu kadar hızlı getirmezlerdi. Hadi bakalım açalım. Sizlere ne aldığımı, hangi beden aldığımı hepsini teker teker göstereceğim zaten. Deneme olarak da göreceksiniz. E, bu aslında bir e, sonbahar alışverişi de diyebiliriz. Ona yönelik zaten. Çok fazla böyle yazlık elbiseler falan almadım açıkçası. Hem kendime hem aileme, ablamlara falan böyle bir şeyler aldık. Bir sürü bir şey aldık. Şimdi hepsini göstereceğim sizlere. Öncelikle hangisinden başlasam diye düşünüyorum. Ay bayağı da büyük oldu. Şunları şöyle koyalım mı ya? Bu kanalıma abone olursanız videolardan ilk siz haberdar olmak için lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman ilk parçamızla başlayalım. Şöyle bir denim ceket aldım aslında, böyle üstüme güzel böyle hani sonbaharda üstüne al çık derler ya, aynı o şekilde olsun diye. Benim bir tane Zara'dan beyaz vardı bunun. Bu biraz daha kremsi bir şey, bir renk. Ee, Zara'dan aldığım biraz eskidi açıkçası. Yani bayağıdır kullanıyorum. Şimdi bakalım Trendyol'da da görmüşken almak istedim. Bayağı da böyle yorumları da falan da iyiydi yani. Zaten linkini aşağı bırakacağım, oradan siz de bakabilirsiniz. Bu oversize bir ceket olduğu için ben bunu small beden aldım. Bakın. Şöyle açalım isterseniz bir. Boyu falan da hani ben böyle çok kısa e, ceketler giymeyi sevmiyorum açıkçası. Boyu da tam ideal. Benim için yani. Sizlere aldığım krem rengindeki denim ceketi göstermek istiyorum. Bu şekilde e, ben oversize olduğu için small beden aldım. Bakın arkası da bu şekilde. Hadi bir sonraki parçamıza bakalım. Şimdi bu geldi ilk elime. Bunu anneme aldık. Ee, böyle bir yeşil triko takım. Hani böyle ne derler? Kumaşı akrilik diye geçiyor. Şöyle tesettürlü e, hanımların da giyebileceği bir marka. Trendyol Modest. Yeni çıkmış zaten bu. Oradan aldık. Bakın.
Şimdi ben bunu anneme denetirim. Denetemezsem resmini koyarım şuraya. Oradan bakarsınız. Şöyle bu üst parçası iki takımdan oluşuyor. Yani zaten takım olduğu için iki parçadan oluşuyor. Bir üst bir alt. Bu üst kısmı bu şekilde. Uzun bayağı da yani kalçayı örtecek kadar var. Bu da ay inşallah şey ben, ben bunu e, large beden almışım anneme. İnşallah olur. Bu da alt kısmı. Biraz dar gibi geldi altı da. İnşallah olur. Bakalım. Evet arkadaşlar, anneme aldığım triko takım da bu şekilde. Gördüğünüz gibi koyu yeşil çok güzel bir takım. Altında biz krem ayakkabıyla kombinledik. E, bu şekilde gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hem de normal muadil markalara göre, yani şey diğer markalara göre böyle Moda Nisa'da falan çok daha pahalı fiyata Trendyol'dan bu uygun fiyata bu şekilde alabilirsiniz. Bu da önden ve arkadan görüntüsü. Akrilik kumaşı. Haydi bir sonraki parçaya geçelim o zaman. Şimdi yine bu, bu geldi elime, ne yapayım bunu açacağım. İkinci bir denim ceket geldi. Şimdi ben demin kremini aldım. Bende bir tane Zara'nın beyazı var. Hala atmadım onu ama çok eskidi. Bayağı eskidi yani. Zaten o böyle yırtık falan böyle. Değişik bir model. Bunun aynı model değil. Şimdi bir de dedim ki bende hiç siyah olmadı böyle bir ceketim. Bir tane de siyah alayım dedim. Şöyle. Bakın. Ya bence siyah çok asil bir renk. Her şeyle uyar mı ya? Her şeyle uyuyor. Bunun e, şöyle söyleyeyim. Deminki cekete göre bunun boyu biraz daha kısa. İnşallah göbeğimi kapatır. Zaten birazdan deneyeceğiz sizinle birlikte. Ee, ben bunu diğeri daha oversize duyduğu için, durduğu için onu small almıştım. Bu ona göre bir nitekim biraz daha dar. Ee, bu yüzden bunu medium aldım. Ya, genelde yorumlarda öyle diyordu zaten. Yorumlara bakarak aldım. İnşallah olur, deneyeceğiz zaten bunu da birazdan. Evet, diğer bir denim ceketim. Siyah rengindeki bu güzel ceket. E, boyu diğerine göre biraz daha kısa ama bunun duruşunu ben daha çok beğendim. E, bunun bedeni medium'du. Bakın bu şekilde. Linki zaten aşağıda olacak. Bir sonraki parçaya geçelim. Şimdi bir sonraki parçada elime şöyle bir şey geldi. Aa, bunu kardeşime aldım. Bakın şimdi. Ee, bu bir pantolon. Ay ne pantolonu ya. Eşofman takımı. Ama iki tane. İkisi ikili aldım. Böyle iki tane alt eşofman var ya. Onlardan aldım. Ee, yüzde yüz pamuklu olmasına dikkat ediyorum terletmemesi adına. Ee, kardeşime large beden aldık. on altı yaşında şu an kendisi. Bakın bir tane şöyle siyah var. Ay içi ter... Ha, yok yok. Ay bir an polar zannettim. Polar terlettir diye düşündüm de yok. Pamuklu zaten. Doğru. Bakın bir tanesi bu renkte. Bunu da linke koyacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tanesi de bu renkte. Ee, teker teker de satılıyor ama biz ikili almaya karar verdik. Çünkü şimdi e, o da dershaneye falan başladı. Dershaneye giderken falan giyer rahat eder diye düşündük. Şöyle onları da denetebilirsem sizlere göstereceğim. Haydi bir sonraki parçamıza geçelim.
Şimdi bak, bu da kardeşime. Erkek kardeşime çıktı yine. Şimdi hani o liseye gidiyor ya, e, böyle herhangi bir şekilde üstüne giyebileceği siyah bir sivit aldık. E, fiyatı da uygundu. yüzde yüz pamuklu olmasına da dikkat ettik yine. Boyu da uzun zaten. Bunu zaten deneteceğim inşallah ona. Size de çekeceğim onun için. Evet arkadaşlar, kardeşim aldığı eşofman takımı da bu şekilde. Üstünü ayrı, e, altını ayrı olarak aldık. Demin göstermiştim zaten. Fiyatı da oldukça uygun, pamuklu. Bu şekilde large bedenini aldık. Bu da kardeşim aldığım diğer bir eşofman altı. Deminki gördüğünüz sivit aynı siyah. Altında da gri eşofman aldık. Bu şekilde. Bir sonraki parçaya geçelim. Sonunda bana bir şey çıktı. Bu arada deminki e, şeylerin hepsi, kardeşime aldıklarımın hepsi large bedendi. Yani ama erkek beden biraz daha zor kadınlara göre ya. Yorumlara falan bakmak, iyi bakmak gerekiyor. Mesela bir medium diyor bana seksen oluyor diyor. Bir medium diyor bana large oluyor diyor. Ay, bir, bir seksen kilo olan bana medium oluyor diyor. Bir seksen kilo olan bana large oluyor diyor. Yani tamamen kalıpla ilgili bir şey. Erkek bedeni daha zormuş. Onu anladım. Şimdi size kendime aldığım bir elbiseyi göstereceğim. Bunu kendime aslında böyle e, bir arkadaşımın nikahı için aldım. İnşallah güzel durur. Bunu da deneyeceğiz birazdan. E, tamamen böyle siyah bir renk. E, baca, baca, dizlerde biten bir elbise. Ben kırk iki bedenini aldım. Garanti olsun diye. Daha küçüğü de olabilirdi ama tabii ki kırk iki aldım. Bakın, ay biraz ütüsü bozulmuş. <laughs> Böyle e, çok klasik güzel bir elbise. Ya ben bunu çok sevdim. Bakın. Ya ben yalnız şu an gösteremiyorum. Ha. Arkadan fermuarlı Trendyol Milla'dan aldığım bir elbise. Zaten bunu deyince göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi elbiseyi denedim. kırk iki beden benim üstüme tam oldu. Böyle çok güzel özel günlerde de giyebileceğiniz, normalde de giyebileceğiniz efil efil bir elbise. Altına da ben bu demin gösterdiğim yeni aldığım ayakkabılardan giydim. Şimdi size detaylı olarak onu da göstereceğim zaten. Bu arada elbise hani şey poşete koyduktan sonra ütüsü bozuluyor ya. Denerken de ütüsüz olabilir üstünde. Çünkü ben bunları hemen açtığım gibi deniyorum sizler için videoya çekmek için. Lütfen onun için kusura bakmayın, şimdiden söyleyeyim. Şimdi evet dedik sonbahar geliyor ama artık böyle ben sonbaharda kalın kazaklar giyemiyorum. Çünkü o kadar hava soğuk yapmıyor. Bir, malum küresel ısınma var. E, böyle ince kazaklar giyiyorum. Yani öyle tercih ediyorum. Çünkü kalın kazak bayağı bir şey yapıyor. Sıcak bastırıyor insana ya. Özellikle havalar artık soğumuyor. Ben de tam böyle sonbaharlık giyilebilecek şöyle bir kazak aldım. Bakın çok güzel. Ya rengini çok sevdim.
Böyle mavi çizgileri var. E, bedeni de şöyle bakayım. kırk ikiymiş. Bakın. Bunu da deneyeceğiz. Evet, şimdi diğer bir kombininize geldi sıra. Ee, bu şekilde bir kazak almıştım. Dediğim gibi ben çok kalın kazaklar giyemiyorum. Zaten günümüzde de çok fazla kalın kazak giymeye gerektirecek bir hava olmuyor. Ee, bu şekilde bir ince kazak aldım. Trendyol Milla markası, çok beğenerek aldım. Bunun farklı renkleri de vardı. Sizler için aşağıya linkini bırakacağım zaten. Benimki large beden. Şimdi bir sonraki parçamıza geçelim. Aslında bu beni daha önce izleyenler varsa, daha önceki Trendyol videomu izlemiş olanlar varsa daha doğrusu, şurada üstüme bir şey gelmiş. Ee, bunu bilirler. Bu elbiseyi ben daha önce Instagram'ımda da paylaşmıştım. Böyle bir fotoğrafımı paylaşmıştım. Şimdi bu elbiseyi niye ikinci kez <laughs> aldın diyeceksiniz. Aslında ben almadım bunu. Bu şöyle etikette düştü. Bunu e, medium otuz sekiz beden ablama aldık. Yani ben de bendeki kırk iki bedendi. E, o kadar sevdi ki üstümde. Ona da bir tane aldık. Artık aynı anda giymemeye dikkat edeceğiz. Pişti olmamaya dikkat edeceğiz. Şöyle çok güzel bir gömlek elbise. Bakın. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir sıkıntısı da yok. Çok güzel. Arkadaşlar sizlere söylediğim elbisenin otuz sekiz bedeni bu şekilde sarı. Tamamen içinizi göstermiyor. Ama içine astar giyerseniz daha iyi olur. Dediğim gibi bu şekilde ör, düğmeli e, gömlek elbise. Boyu da zaten tam diz hizasında. Biz otuz sekiz bedenini aldık. Bu şekilde oldu. Şimdi bir sonraki parçamıza geçelim. E, bunu ablama aldık arkadaşlar. E, açmamızın sebebi aslında bir gün önce gelmiş olması. Yani bu biraz daha önce geldiği için bunu açmıştık paketinden ama yeni bir şey olduğu için yine de göstermek istiyorum. E, bunun markası Rivus diye bir marka. Small bedenini almışız biz. Böyle çok güzel bir bluz aslında. Şöyle nasıl göstereceğim size? Neyse ablam giyerse onu göstertirim. Şöyle şuradan bağlanıyor, çok güzel. Yani rengi de çok güzel. Şimdi buradan pek anlaşılmıyor ama ben size göstereceğim inşallah. Sonraki parçamıza geçelim. Şimdi benim en çok sevdiğim aslında butiklerden, Trendyol'dan en çok sevdiğim butiklerden birisi de Dilvin. Şimdi onun hırkalarına, kazaklarına, hatta böyle e, kışlık elbiseleri oluyor ya böyle. Onlara da bayılıyorum. Tek sıkıntısı çabuk tükeniyor olması bence ürünlerin. Şöyle çok güzel bir hırka aldık arkadaşlar. Hem de fiyatı da indirimdeydi sanırım. Bakın şu güzelliğe bakın. Durun ben göstermeye çalışayım şöyle biraz. Böyle şuradan bağlanıyor. Şimdi kıyafet kısmı bitti ama benim göstereceklerim bitmedi. Şu son yirmi gün içinde aldığım, Trendyol'dan aldığım, size daha önce göstermediğim birkaç ürünü göstermek istiyorum. Mesela şundan almıştım arkadaşlar. Missha'nın nemlendirici vücut ve saç spreyi. Ee, bunu e, Jo Malone'un e, bir tane ürününe benzetiyorlardı. Onun muadili diyorlardı. Aynısı, hatta yorumlarda şey diyordu. Aynı koku. Yani aynı koku. Böyle şöyle söyleyeyim. Çok fresh bir kokusu var. Zaten Instagram'dan takip ediyorsun. Orada da göstermiştim kargoyu açarken. Ee, Gerçekten çok güzel bir kokusu var ve kalıcılığı gerçekten ben denedim. Çok iyi. Göstereceğim bir sonraki üründe bunu da yaklaşık on beş yirmi gün önce aldık. Ee, Burberry'nin bir güneş gözlüğü. Bunu e, hani mesela Trendyol'dan güneş gözlüğü almaya güvenmiyorum falan gibi düşünüyorsanız aslında şöyle yapabilirsiniz. Ben Atasun Optik'in orijinal butiğinden aldım. Yani Trendyol'dan aldım ama Atasun Optik butiğinden aldım. Böylelikle yani zaten e, garanti belgesi, kutusu falan her şeyiyle birlikte geldi. Yani orijinal olmama gibi bir durumu yok. Eğer e, Trendyol'dan alacaksanız, gözlük alacaksanız Ray-Ban ya da Burberry ya da pahalı markalardan gözlük alacaksanız size tavsiyem Atasun Optik gibi böyle bilinen hani şeyleri tercih edin. Zaten orijinal olmama gibi bir durumu olamaz. Şöyle e, şey de vermişlerdi, gözlük temizleme camı, onun ay gözlük temizleme suyu. Bakın şöyle açıyorum. İki tane kutudan geldi zaten böyle. Şöyle harika bir bir Burberry klasiği. Bakalım takalım şöyle. Camları falan efsane zaten bakın. Bu şekilde. Bunu da zaten indirimdeydi. Demek istediğim Burberry, Ray-Ban ya da ne almak istiyorsanız böyle güvenebildiğiniz butiklerden almaya çalışın Trendyol'da da. Ben zaten o butiğin de bu gözlüğün de linkini aşağıya bırakmış olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki ayakkabımız ise, ayakkabımız ağzımdan kaçırdım. Ürünümüz ise arkadaşımın nikahında giymek üzere aldığım bir ayakkabı. Böyle şu beyaz ayakkabılar, daha doğrusu gelin ayakkabılarına biraz benziyor. Daha böyle topuğu az ama bunu her yerde giyebiliyorsunuz aslında. Çok fazla topuklu olmadığı için de rahat. Oldukça rahat. Sadece şu önü sivri olduğu için e, ben şey kullanıyorum. Genelde bunları kullanırken kaydı, ayakkabı hani şuraya tabanlık oluyor ya, kaydırmaz tabanlıklar. Yani topuğu küçük de olsa, topuğu büyük, yüksek de olsa o tabanlıklardan kullanıyorum. Ayağımı daha rahat ettiriyor. Bir de benim ayağım taraklı olduğu için, biraz kemiği çıkmış olduğu için. Yani kesinlikle tabanlıksız kullanmıyorum. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. E, siz de bence böyle yani çok yüksek olmasa bile topuklu ayakkabı giyerken ayak tabanı kaydırmaz gibi bir tabanlık almanız gerekiyor. Yani bence mutlaka alın, çok rahat ettiğinizi göreceksiniz zaten. E, bunu Ece'nin butiğinden almışım. Şöyle beyaz güzel bir ayakkabı. Evet, ayakkabım da bu şekilde. Gördüğünüz gibi beyaz renk tercih ettim. Topuğu da çok fazla yüksek değil. E, burunları sivri. Bu şekilde bir ayakkabı. Bir tane daha ayakkabı var. Onu da şimdi size göstereceğim. Bakın. Şimdi bunu e, şöyle bir markadan aldım. Sole Sisters diye bir marka. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Ben bu ayakkabıyı dediğim gibi fazla yüksek topuklu olduğu için biraz tereddüt ederek aldım ama kalın topuklu olduğu için de biraz hani şey umudum da vardı açıkçası. Aldıktan sonra denedim ve gayet rahat olduğunu gördüm. Yürürken falan herhangi bir sorun olmuyor. Dediğim gibi tabanlıkla yaparsanız zaten oldukça rahat olduğunu göreceksiniz. Tabanlık almanızı kesinlikle öneriyorum. Onun da linkini bırakacağım kendi kullandığımın. Şöyle bir e, ayakkabı aldım. Böyle sivri burunlu ayakkabılar bu sene galiba çok moda. Çok böyle her yerde onlardan görüyorum ve benim acayip böyle hoşuma gidiyor. Çok zarif bence. Bakın. Şöyle bir detayı var. Şeritli.
Bunu zaten ayağımda da size göstereceğim. Ben otuz yedi numarasını aldım. Ee, siz de kendi ayak numaranıza göre ölçülerinden ölçerek alabilirsiniz. Evet, aldığım bu ayakkabıyı size göstereyim. Dediğim gibi biraz topuğu yüksek ama kalın topuk olduğu için sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Ben otuz yedi numarasını aldım. E, markası zaten Trendyol'da, aşağıda linkini vereceğim. Oradan alabilirsiniz. Benim Trendyol alışveriş videom bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Instagram'da da ara ara böyle gelen ürünleri falan, mesela bu Burberry'i falan paylaşmıştım. Kargo açılımı yaparken paylaşıyorum. Takarken paylaşıyorum. Ee, yani Instagram'da da böyle ara ara çeşitli şeyler paylaşıyorum. Lütfen beni orada da yalnız bırakmayın. Şuraya Instagram'ımı bırakacağım. D Y T Gülçin Özenç. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Ürünlerin hepsinin linki aşağıda zaten. Görüşmek üzere.